Pati gezdiricisiyim. Sizi tanıyabilir miyiz? Bir iki kelimeyle.
İsmim Defne.
Pınar mı?
Defne.
Defne Hanım. Sizi bizim ekrana ne çekti efendim? Bir iki kelimeyle söyleyebilir misiniz? Yani neden ekrana?
Önünden geçiyordum.
Evet.
Merak ettim. Öyle bir deneyeyim dedim.
Ama tahmin ediyor muydunuz böyle içerik üretici?
Yok.
Tahmin etmiyordunuz değil mi?
Bu kadar etmiyordum.
Anne, evet.
Mavi tikiniz oldu yani.
Velinizin rızasını aldık.
Evet.
Defne Hanım, sorumuz çok basit.
Hı hı.
Hediye verdiğimiz 200 TL'yi bir dakika inceleyeceksiniz.
200 TL'yi mi inceleyeceğim?
Ya soruyu 200 TL'nin üzerinden soracağım.
Ha, tamam.
200 TL'yi bir dakika inceledikten sonra parayı geri vereceksiniz. Ben soruyu soracağım. Soruyu cevaplaman için bir dakika zamanım var. Son 10 saniye kaldığında ben sana hatırlatacağım. Zaman bittiğinde cevabını toparlayacaksın. Yani zaman bitmeden söyleme yani cevabını.
Tamam.
3 sefer ekrana söyleyeceksin. Sonra cevabın doğru mu yanlış mı olduğunu sen kontrol edeceksin. Doğruysa hediye vereceğiz. Yanlışsa hiçbir şey. Anlaştık mı? Daha önce 200 TL incelediniz mi?
Bu kadar inceleme.
Evet, tamam, buyurun 200 TL inceleyin. Seri numarası hariç bütün yazıları içinizden okuyun. Önlü arkalı.
Bunun hakkında mı soru soracaksın?
Tabii paranın üzerindeki yazılardan soracağım. Senaryoyu ben yazdım. Yani ne düşünüyorsunuz senaryo hakkında? Sonra bilmiyorum ama. Defne Hanım, heyecanlı mısınız?
Evet.
Heyecanlı olmayın. Çünkü heyecanlıların %95'i soruyu bilemiyor.
Hı, tamam.
Onun için heyecanlı olmayın lütfen. Heyecanınız bitince verin parayı. Senaryoyu ben yazdım. İyi mi senaryo?
Ne?
Şimdi 200 TL inceletiyorum. Bir dakika. Paranın üzerinden bir soru soracağım. Bilinirlik artar değil mi? Kolay yani.
Evet.
Evet, incele. 15 saniye, 20 saniye daha incele.
İnceledim herhalde.
Heyecanın bitti mi?
İyiyim evet.
Ha, iyisin değil mi? Defne Hanım, sorumuz genelde çok basit şeyler soruyorum. Bilme ihtimaliniz artmıştır değil mi?
Evet.
Evet.
Üzerindeki yazıları iyice hatırlıyor musunuz Defne Hanım?
Hı hı.
Tamam. Sorumu sadece tekrarlatma şansınız var.
Hı.
Cevabı bir dakika sonra söyleyeceksiniz.
Tamam.
Yani söylediğiniz cevabı da 3 sefer tekrarlayacaksınız. Yani daha önce söylemeyin lütfen. Bir de cevap değiştirme şansınız yok.
Tamam.
İyice cevabınızı belirleyin. Sorumu soruyorum Defne Hanım. İpuçları da vereceğim, tamam mı?
Hı hı.
Anlatamazsam soruyu tekrar deme şansımız var. Atatürk'ün bulunduğu yüzü hatırlıyor musunuz Defne Hanım? Atatürk'ün bulunduğu yüz var ya. Bir yüzde de Yunus Emre var, hatırlıyor musunuz?
Hı hı.
Atatürk'ün bulunduğu yüzde sol üst tarafta 4 kelime var. Bak.
Hatırlamıyorum.
Birinci kelimenin birinci harfi T. Trabzon'un T'si.
Hı hı.
Dördüncü kelimenin de son harfi Iğdır'ın I'sı. Anlaştık mı Defne Hanım?
Dört kelimeli mi?
Evet, 4 kelime var. Birinci kelimenin birinci harfi Trabzon'un T'si. Dördüncü kelimenin de son harfi, bir saniye.
Türkiye mi ilk? Tamam, pardon.
Tahmin yapmayın. Dördüncü kelimenin de son harfi Iğdır'ın I'sıyla bitiyor. 4 kelime var orada.
Tamam.
Bu 4 kelimenin kaç harften oluştuğunu hesaplayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Bir dakika zamanın var. Bir dakika sonra 3 sefer ekrana söyleyeceksin. Soruyu anlatabildim mi?
Düşüneyim. Anladım.
Tamam. Hesap, bir dakikan başladı. Hesap.
Harfleri mi sayacağım?
Toplam harf sayısını söyleyeceksin. 4 kelimenin içinde toplam kaç harf var onları hesaplayacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Bak zamanın başladı. 38.
Kaçtı ya?
Ekrana bak lütfen.
<laughs>
O kelimeyi bulursan harfleri sayacaksın zaten.
Hmm.
Soru basit değil mi?
Yani ilk kelimesi Türkiye galiba.
Tamam. Diğer kelimeleri de ekle üstüne. Onların harf sayılarını topla.
Son harfi I mı İ mi?
I.
Hmm.
Şu an iki kişi izliyor ama
Hmm.
birincisi sen misin? Sen izliyor musun?
Yok, izleme.
Şu an bizi iki kişi izliyor bak, görüyor musun?
Instagram mı?
Yok, YouTube.
YouTube'da mı yayın açtın?
Yok, her yerde yayınlayacağız.
Ha.
Twitter, Instagram, Facebook. Eve gidince Tiktok.
Bilmiyorum.
Evet. Son 10 saniyen Defne Hanım. Efendim?
Düşünüyorum.
Tam düşün. İşte son 10 saniyen.
30 mu?
Bir daha söyle.
30 mu?
Bir daha söyle.
30.
Say bakayım kaç harf var? Bildin, aferin.
Bildin mi?
Say bakayım. Bildin.
1, 2, 3, 4.
Tebrik ederim.
30.
Defne Hanım tebrik ederim. Eğlendiniz mi Defne Hanım?
Evet.
Bir el sallar mısınız?
Çok eğlendim.
Bir de bizim hakkındaki düşüncelerinizi ve diğer kişiler bizi izlesin mi? Yani ne düşünüyorsunuz? Davet eder misin diğer bizi tanımayanları da?
İzleyin çok. Evet. Evet.
İşte davet et yani. İzleyin demiş.
Gelebilirsiniz caddede.
Evet.
<laughs> Sorular.
Ama ben duymadım ki, kimse duymaz ki bunu. Yani abi dinleyin, izleyin, takip edin, bir şeyler söylesene.
Evet. İzleyin, takip edin, abone olun.
Tamam.
Öyle.
Tebrikler. Biliyor muydun daha önceden? Tebrik ederim. Senin o zaten.
Yok, saydım aklımda.
Tebrikler. Tamam, sana da sorayım mı?
Sor.